Al işte. Şimdi çok iyi bir çift oldunuz. <laughs>
Guten Abend mein Liebe. İyi günler. Küçük hanım. Anneniz evde mi?
Annem mi?
Oh mein Gott. Mein Gott. Natürlich. Ah, yoksa evin hanımı siz misiniz? Sakın benim demeyin. Şak diye düşer bayılırım. <laughs>
Evet, evin hanımı benim. Evet, evin hanımı benim. Ne vardı?
Es gibt Liebe, es gibt Liebe.
Ay, ne yapıyorsunuz siz?
<laughs> Aşk var hanımefendi. Aşk.
Ne diyorsunuz?
Hah. Size Liebestrafeni takdim etmekten gurur duyuyorum Fräulein.
Ne?
Kendisi adeta sihirli bir aşk damlasıdır. Bu bir parfüm değil, aşka davet. Angelina Jolie, Brad Pitt'i kendisine nasıl aşık etti ha? Sorarım size.
Hı?
Ya da Michael Douglas o yaşına rağmen nasıl Catherine Zeta-Jones'u kendisine aşık etti? Sorun, bana sor. Frag mich.
Ha?
Yani sordunuz mu?
Hı.
Ha, işte cevabı bu aşk damlası. Liebestrophen. Bu parfümden pıst pıst sıkarsınız ve sonsuz aşk başlar.
Ne kadar?
Ücretsiz efendim. Ücretsiz. Kostenlos. Tanıtım maksatlı. Sıkayım iki pıs size.
Yok yok. Ben özel bir zamanda sıkacağım.
Sehr schön. Sehr schön. Super. Çok iyi edersiniz. Çok yani. Buyurun. Güle güle kullanın. Aşk kokuyor. Aşk. Alles Gute. Sehr schön. Her Haus und Diebe aynı. Ich möchte köfte. Gustav Wolfgang Göze. <laughs> İşim bitti nana. Aşk damlası diye doğruluk iksirini sıkınca bülbül gibi öteceksin. Ne bez bebekliğin kalacak ne de oyuncaklar dünyası. Senin için çok üzgünüm. Bak, bak ağlayacağım şimdi bak. Ama ağlayamıyorum. İçimden kahkaha atmak geliyor. Ne tutuyorum kendimi? Koy vereyim o zaman. <laughs>
Bilgin çok bilmiş. Kütüphanede biraz araştırma yaptım ama hiçbir şey bulamadım. Bunun antiksirini yapamaz mısın?
Daha yeni bulduğum bir şey olduğu için üzerine çalışamadım. Şoker'in sayesinde başıma bunlar geldi.
Kızcağız çok kötü durumda. Aşktan gözü kör olmuş.
Aslında sihirin etkisinden böyle söylediğini bir anlasa çok utanacak ama...
Ah, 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 Nana.
He?
Şoker Nana'yı konuşturmak için bunu kullanacaktır. Bilgin sen çalışmaya devam et. Ben geliyorum.
Tamam.
Evet.
<laughs> İşte şimdi birbirinize çok yakıştınız. <laughs>
Nana.
Ha? Kulina?
Şoker geldi mi?
Yo, neden?
Ah Bilgin, aşk ve doğruluk çiçekleri yapmış. Bundan da Şoker'in haberi var. Bu kadarı anlaman için yeterli sanırım.
Anladım ama buraya gelmedi. Tamam.
Ha.
Sanırım bu aralar okulda bir öğretmene aşık.
Ha.
Belki de aşk iksirini onda deniyordur ha?
<laughs> Ay zaten onun iksirsi çekebilecek bir kadını asla tanımıyorum. <laughs>
<laughs> Aman aman bizden uzak olsun da.
Ay olsun.